Haritada sayılar ile gösterilen kutucuklara hangisi yazılamaz denilmiş arkadaşlar. Öncelikle şöyle başlayalım. Türkiye'nin en güneyi, en kuzeyi, en doğusu ve en batısı verilmiş. Bakın ülkemizin en güneyinden geçen çizgiden başlayalım isterseniz. 36 derece kuzey paraleli olması gerekiyor ki zaten verilmiş. Sonra en kuzeyinden geçen Sinop İnceburun çizgisi 42 derece kuzey paralelidir. Bakın bu da verilmiş mi? Verilmiş. Tamam. Geliyorum buraya. Bir numaralı bölge. Bir numaralı bölge ülkemizin en batı noktası. Neresiymiş burası? Gökçeada Avlaka Burnu dediğimiz yer. Burası 26 derece doğu meridyeninin olduğu yer. Bir de en doğu noktamız Iğdır Dilucu noktası var. Burası da 45 derece doğu meridyeni olacak. Bakın 26 doğu gözüküyor ancak 45 batı meridyeni denilmiş. Buradaki yanlışlık doğu meridyeni olacaktı. Yazılamaz olan D şıkkıdır. Verilenlerin tamamı ülkemizin aşağıdaki özelliklerinden hangisinin sonucudur? Dağların güney yamaçları kuzey yamaçlarından daha sıcaktır. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Güney kıyılarında kuzey kıyılarından, güney kıyıları kuzey kıyılarından daha sıcaktır. Güneye gidildikçe sıcaklık değerleri azalır. Sevgili arkadaşlar, bu verilenler bakalım kuzey yarımkürede yer almasıyla alakalı mıdır? Evet, çünkü bakın burada bakı noktasında eğer güney yamaçlarımız daha sıcaksa Türkiye demektir ki kuzey yarımkürede yer alır. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürüyormuş. Bu da demektir ki Türkiye kuzeyde yer alıyor ki kuzeyden gelenler sıcaklığı düşürüyor, güneyden gelenler arttırıyor. Doğu batı doğrultusunda uzanması ülkenin bu durumuyla alakalı bir şey çıkaramayız buradan. İki kıtada topraklar olması zaten göreceli konumdur. Verilenler mutlak konumla alakalı. Üç tarafının denizlerle çevrili olması da yine göreceli konumla ilgilidir. Yukarıda verilenler ülkemizin kuzey yarımkürede yer almasının sonuçlarıdır. Verilen bu bilgilere göre aşağıdaki şehirlerimizden hangisi örnek olarak gösterilemez? Ülkemizde her mevsim yağış alan bölgelerin bitki örtüsü gür ormanlardır. Kıyı ve yükseklerde görülen ağaç tipleri farklı olsa da arazinin geneli ormanlar ile kaplıdır dedi. Ülkemizde yükselti ve engebenin fazla olduğu, ormanlar ile kaplı alanlarda dağınık yerleşmeler görülür. Özellikle yukarıda verilenlere başlık olarak biz Karadeniz bölgesini yazabiliriz ki zaten Karadeniz illerinde görüyorsunuz. Bakın Artvin, Rize ve Trabzon buraya örnek olarak verilebilecek şehirler. Ancak Kayseri bir İç Anadolu şehridir. Ne her mevsim yağış alır ne bitki örtüsü ormandır. Yükselti çok fazla değildir. Buraya Kayseri örnek olarak gösterilemez.
Verilen bu bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? Akarsular tarafından yarılmamış, çevresine göre alçakta kalan geniş düzlüklere ova denilmektedir. Ovalar iç kısımlarda bulunduğu gibi akarsuların denize döküldüğü kıyılarda da bulunur. Bu ovalar akarsuların getirmiş olduğu alüvyon topraklardan oluşmaktadır. Ovalar tarımın yoğun olduğu olarak yapıldığı yerlerdir. İklim bölgesine göre sıcaklık ortalamasının yüksek olduğu ve yıl boyunca sıcak olan ovalarda tarım ürünü çeşitliliği fazla, bitkilerin olgunlaşma süresi ise kısadır. Şimdi bilgileri okuduk. Bakalım hangisine ulaşamayız. Hem kıyı hem de iç kısımlarda ova bulunur. Kesinlikle doğrudur. Bakın ne dedi? Denize döküldüğü kıyılarda da bulunur dedi. Geniş düzlüklerin olduğunu söyledi. Denizin olmadığı yerlerde de iç kesimlerde de bulunduğundan bahsetti. Peki demek ki A şıkkına ulaşabiliyorum. Ovalar, akarsular ova oluşumunda etkilidir. Bakın bu ovalar akarsuların getirmiş olduğu alüvyon topraklardan oluşur dedi. Dolayısıyla buraya göre de B şıkkına ulaşabilirim. Ovalar tarımsal faaliyetler için uygundur. Ne dedi? Bakın ovalar tarımın yoğun yapıldığı yerlerdir dedi. C'ye de ulaşırım. Ülkemizde ovalar ve çevresi yerleşime kapatılmıştır. Yanlış bir bilgidir çünkü yerleşime kapatıldığına dair yukarıda herhangi bir şey bulamayız. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Ülkemiz orta kuşakta yer aldığı için yıl içerisinde 4 mevsimi yaşamaktadır. Ülkemizde dağların uzanış yönü, yer şekillerinin engebeli olması, yükseltinin batıdan doğuya artması, dağların doğu-batı uzantısı yönünde uzanması, üç tarafının denizlerle çevrili olması gibi özellikleri sıcaklık ve yağış değerlerinin bölgelere göre değişmesine neden olmaktadır. Ülkemiz ılıman iklim kuşağında etkili olan Akdeniz iklimi, karasal iklim ve Karadeniz iklimlerinin etkisi altındadır dedi. Peki buraya göre hangilerine ulaşabileceğiz? Ülkemizde 3 ayrı iklim tipi etkilidir. Bakın 1 Akdeniz iklimi, 2 karasal iklim, 3 Karadeniz iklimi. Yani bu bilgi doğrudur. İklim üzerinde farklı unsurlar etkilidir. Hemen göstereyim. Engebe, dağların batıdan doğuya doğru artması, doğu batı yönünde uzanması, üç tarafının denizlerle çevrili olması, sıcaklık ve yağış. Yani bakın 5 farklı faktörden bahsetti. Bitki örtüsü iklimlere göre değişkenlik gösterir. Bitki örtüsünün iklimlere göre değiştiğine dair herhangi bir şey metinden çıkarılamaz. O yüzden 3 numarayı almıyoruz. Cevabımız ise 1-2'nin olduğu A şıkkıdır diyoruz. Buna göre bu iklim tipiyle ilgili hangilerine ulaşılabilir? Aşağıda ülkemizde görülen bir iklim tipine ait yıllık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Arkadaşlar mavi renk ile yağışı görüyoruz. Kırmızı renk ile sıcaklığı görüyoruz. Bakın mavi renge dikkat ederseniz özellikle burada Eylül, Ekim, Kasım aylarında, Aralık aylarında çok yükseldiğini ve genel itibariyle de yağışların sonbahardan sonra yükseldiğini, ancak sıcaklığın da Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yükseldiğini görebilirsiniz. Sıcaklık ortalaması sıfırın altına düşmez demiş. Bakın kırmızı renk en düşük 6'da kalmış ve zaten bakın en düşük 6 derece gözüküyor. Sıcaklık sıfırın altına düşmemiş.
En fazla yağışı Ekim ayında alır. Bakın Eylül, Ekim şurası 305 milimetre ile en yüksek Ekim ayında, yani burada almış. Bu da doğrudur. Yıllık sıcaklık ortalaması 14 santigrat derecedir. Şöyle yaparsınız arkadaşlar bunu da. Bakın şuradaki 12 aydaki dereceleri toplarsınız. Toplam 12 aya bölersiniz. 14 derece olduğunu zaten görebilirsiniz. Dolayısıyla 3'ü de doğrudur. Cevap D şıkkıdır. Buna göre ülkemizde nüfusun dağılışına ait aşağıdaki örneklerden hangisi doğal faktör kavramı ile ilgilidir? Dünyada ve ülkemize bakıldığında nüfusun dengeli dağılmadığı görülmektedir. Nüfusun dağılışında doğal ve beşeri unsurlar etkilidir. Doğal unsurlar nüfusun dağılışında insan etkisinin olmadığı faktörler iken beşeri faktörler nüfusun yeryüzüne dağılışına insan etkisi olan faktörlerdir. Biz neyi bulmaya çalışacağız? Doğal faktörleri. O zaman ne olacak? Nüfusun dağılışında insan etkisi olmayacak. Adı üstünde doğal. Hakkari'de iklim ve yükselti nedeniyle nüfusun az olması. Bakın ne dedi? İklim, yükselti. Bunlar doğal faktörlerdir. Peki maden sanayiye bağlı olarak Zonguldak'ta nüfusun fazla olması, maden sanayisi dedi. Sanayi diyorsa bu bizim için nedir? Beşeridir. İş olanaklarının az olduğu Artvin'in dışarıya göç vermesi. Artvin'in dışarıya göç vermesi iş olanakları ile ilgiliymiş. İş olanağı insani bir şeydir, beşeridir. Turizm faaliyetlerinin geliştiği Antalya'nın göç alması turizm dediğine göre bu da beşeri olacaktır. Doğal faktörü aradığımıza göre cevabımız A şıkkıdır. Buna göre Demir İpek Yolu ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Yeni hizmete açılan Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu hattı ile işbirliği demiş. Bakın Pekin'den başlayıp ta Londra, Madrid'e kadar uzanan bir yol olduğunu görebilirsiniz. 2017 yılında Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan işbirliği ile hizmete açılan Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı sayesinde Türkiye'den Rusya, Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Çin'e yük taşımacılığı gerçekleştirilmektedir. Çin'den Avrupa'ya uzanan ve Demir İpek Yolu olarak adlandırılan bu hat, tarihi İpek Yolu'nu canlandırmayı hedeflemektedir. Hattın etkinliği arttıkça Azerbaycan ile Hazar Denizi üzerinde projeler geliştirilebilecek ve Nahçıvan ile Rusya arasındaki ulaşım ve enerji alanındaki işbirliği sağlanabilecektir. Bu gelişmeler ülkemizin bölgedeki stratejik konumunu önemli ölçüde arttıracaktır. Peki, farklı ülkeler üzerinden geçmektedir. Bakın geçtiği yerlere bakın tam olarak şurada söylemişti. Rusya, Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Çin. Yani buralar geçtiği ülkeler arasında yer alıyor. Dolayısıyla bir numara doğrudur. Batı ucu Avrupa kıtasına kadar uzanmaktadır. Bakın batı ucu Londra ve Madrid'e kadar uzanıyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Turizm amaçlı hizmet vermektedir. Turizm amaçlı hizmet değil, daha çok ticari amaçlı hizmet vermektedir. Yani ekonomik. Dolayısıyla 3 numara yanlıştır. Cevabımız 1-2'nin olduğu A şıkkıdır.
Buna göre ulaşılabilecek en genel yargı hangisidir? Dünya üzerinde sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Bunun nedeni kutuplara ilerledikçe güneş ışınlarının geniş açısının daralmasıdır. Bu sebeple ülkemizin güneyi kuzeyine göre daha sıcaktır. Aynı şekilde evlerimizin güneye bakan odaları kuzeye bakan odalarına göre daha sıcaktır. Peki bakalım en genel yargı. Ülkemizde sıcaklık ortalaması yüksektir. Buna bakarak sıcaklık ortalamasının yüksek olduğu çıkarılamaz. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Mutlak konum iklim üzerinde etkilidir. İşte bu doğrudur. Bu durum zaten ülkemizin konumuyla alakalı. Dünyanın üzerinde bulunduğumuz yerle alakalı bizim iklimimiz şekilleniyor. Dolayısıyla B en genel yargı olabilir. Ekvator ve çevresinde sıcaklık değerleri hep aynıdır diyemezsiniz. Burada sadece ekvatora yakınsanız sıcaksınız dedi. Aynıdır demedi. Kutuplar ve çevresinde ekonomik faaliyetler sınırlıdır. Yine buradan ulaşılabilecek bir yargı değildir. En genel yargı B şıkkındadır. Cevap B şıkkıdır.